Şu anda kiraz topluyorum. Bu akşam yıl sonu gecemiz var ve annelerimiz, babalarımız akşam en çok kiraz yeme yarışı yapacaklar. Onlar için burada kiraz topluyoruz.
Kiraz, kiraz. Kiraza gel, kiraza gel. Doğanca köyünde büyük büyük kirazlar var. Kilosu 5 lira, kilosu 5 lira. Bir şey gelin.
Daraşına gel, daraşına gel, daraşına gel.
Eğlendirelim, dinlendirelim.
Sahneye alıyoruz yavaş yavaş. Oynayarak geliyorlar. Evet, oradan bir kasa kiraz getirelim, birinciye verelim. Bir kasa kiraz.
Bu kez Gökçesaray'ın çok güzel kirazıdır. Hepinize tavsiye ederim.